Aması maması yok.
Buyurun.
Anneciğim, hoş geldin.
Canım.
Meltem.
Yakışıklı oğlum. Hoş bulduk canım. Bak sana kimi getirdim. Meltem yazlıktan hatırladın mı?
Meltem. Hoş geldin, hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Ya Meltem kaç yıl oldu? on beş yıl oldu mu?
Oldu herhalde.
Vay be. Vay be.
Şey, bugün kapı çaldı. Bir açtım karşımda bir afeti devran. Ama ilk önce tanımadım Meltem'i. Sonra o sempatik ses tonuyla nasılsınız Belma teyzeciğim deyince hemen tanıdım. <laughs> Tuğçe, sen de tanıdın mı Meltem'i?
<laughs> Hatırlamaz olaydım.
Tabii tabii hatırladın değil mi?
Hatırladım canım, hatırlamaz olur muyum?
E, sebebi ziyaretiniz?
Hayırlı bir iş için geldik.
Hayırlı bir iş.
Hayırlı bir iş.
Buyurun, buyurun oturun. Anneciğim sen şöyle geç, sen de böyle geç. Ee, ne içersiniz? Soğuk sıcak kahve söyleyeyim mi?
Bir kahveni içerim artık.
Tabii ki, tabii ki soğuk sıcak.
Sıcak olsun.
Tamam. Anneciğim sen?
Sade Türk kahvesi.
Tamam, tamam hemen söylüyorum.
Ben de sade. Şeker kullanmıyorum. Bıraktım.
Şekeri bıraktırdım. Kullanmıyor artık.
Hadi siz şey yapın. Ee, şu öğleden sonra yapacağımız toplantı için dosyaları hazırlayın hadi.
Hangi dosya?
Toplantı mı? Ne toplantısı?
Öğleden sonraki toplantı için dosya hazırlayacaktınız ya siz.
Hangi toplantı ya? Ben şu an niye ha, toplantıdan haberim yok benim? Hazır değilim.
Ada! <laughs> Bak misafirlerim var. Hadi.
Aa, toplantı.
Evet o toplantı.
Ay, toplantı şimdi hatırladım. Şu an hatırladım. Tamam.
Bravo.
Hadi çıkalım. Çıkalım. Hadi, tamam. Buyurun Tuğçe Hanım. Önüne.
<laughs> Bizim şirkette sürekli aksiyon, sürekli kahkaha, sürekli bir macera.
Bora Bey resmen kovdu bizi odadan ya.
Tamam kızım amma abarttın ha. Kimmiş ki bu kız?
Yani ne bileyim çocukluk arkadaşı mıymış neymiş. Belma'nın söylediği bir şeyler de.
Aa, Bora Bey arıyor. Buyurun Bora Bey.
Odama çok acilinden üç tane sade kahve gönderir misin? Türk kahvesi.
Tabii hemen.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ne diyor, ne diyor? Üç sade kahve istiyor.
Ay vallahi kahve de içecekler.
İçecekler vallahi. Kanki beni arıyorsun.
Aç aç.
Ay yok artık iyice delirdin sen Ada.
Aç şunu aç kızım.
Al.
Tamam kapatma şimdi kapatma git kahveleri yap. Git kahveleri yap.
Kızım ne yapıyorsun artık ya?
Kahve yap Selin.
Ya Meltem, sen şu yazlıktaki Yaşar amcayı hatırlıyor musun? Güneşlenirken.
Aa evet. Nereden hatırladın ya?
Bu Yaşar hani o albay emeklisi olan Yaşar Bey mi?
Evet anne, o albay emeklisi Yaşar amca. Ya biz iki şımarık bu adam güneşlenirken gittik. Üstüne bikini üstü koyduk göğsünün üstüne. O güneş yanı öyle kaldı. Kaldı öyle günlerce gezdi o adam.
Ya adamcağız yaz boyu tişörtle dolaştı bizim yüzümüzden.
Ne günlerdi ya.
Ya evet.
<laughs>
Çocukluk, saflık, temizlik işte.
Evet.
Değil mi? Değil mi ama?
Sağ ol Selin.
Rica ederim. Zevzek. Boracığım, bak ben ne düşündüm. Şimdi e, Meltem yönetici asistanlığı okumuş Amerika'da. E, sen bir kendini anlatsana Meltem.
Aslında çok anlatacak bir şey yok Boracığım ya.
Boracığım değil.
Ama yapamadım işte. Döndüm ben de. Memleket gibisi yok.
Hmm. Evet, evet iyi yapmışsın. Doğru. Sağ ol Selin.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Bora, ben düşündüm ki e, şimdi sen kendine bir yönetici asistan arıyorsun.
Ha.
Hani Meltem neden olmasın?
Tabii. Tabii ki neden olmasın? Değil mi anneciğim? Olabilir aslında. Tabii, olabilir.
Bıktım ben.
Evet arkadaşlar. Hepinizi şu yüzden buraya topladım. Buraya toplanmamızın amacı yeni asistanım Meltem'i sizinle tanıştırmak istedim.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi güçlü bir takım olacağız. Güçlü bir aile olacağız. Birbirimize yardımcı olacağız ve birbirimize inanacağız. Birbirimize olan inancımızı zedeleyecek şeylerden kaçınacağız. Her zaman olduğu gibi. Ve biz yine kazanacağız. Güçlü bir aile olacağız ve kazanacağız. Evet, çok pardon. Şu masayı odama alabilir miyiz lütfen? Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Ay masam, masam, canım masam. Şimdi kirli eller mi dokunacak senin kulplarına? Ha? Sıcak bardaklar mı koyacaklar? Senin altına bardak altına koymadan gri gri lekeler mi yapacaklar? Masa.
Ada. Duydun mu sen benim söylediklerimi?
Duydum Bora Bey. Duydum ve düşünüyorum. Acaba siz biraz hızlı mı karar verdiniz şu asistan e, konusunda? Ay, canım benim. Sana söylemiyorum ha. Yanlış anlama. Senlik bir durum yok.
Bunun devreler yanmış yalnız.
Yazık diyordun kıza, üzülüyordun.
Hayatım üzülmem devrelerinin yandığı gerçeğini değiştirmez yani.
Bora Bey, yani açıkçası sizin arkadaşlık ilişkiniz yüzünden diğer adaylara haksızlık edildiğini düşünüyorum ben. Adil olunmadığını düşünüyorum.
Ne demek istiyorsun sen? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Ortada bir haksızlık yok mu şu an? Benim adalet duygum şu an yara alıyor. Yaralandım ben şu an.
Ada, çok iyi biliyorsun ki benim adalet terazim hassastır. Yani benim öyle bir sorunum yok. Bence senin de bir sorunun olmasın Ada. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar. Herkes işinin başına. Tanışma faslı bitmiştir. Buyurun. Ben de odama geçeyim. Yeni asistanıma bazı sorular sormam gerekiyor. Biraz çalışmam lazım. Buyurun, herkes işinin başına. Buyurun, buyurun.
Ada olan oldu hadi. Hadi hadi yürü. Çözeriz hadi. Olan oldu.
Ali yürü.
Heh.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.